Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. 3. bölümdeyiz. Gördüğünüz gibi istasyonun merkezi kısmındayız. Haritamıza baktığımızda bu merkez kısmından şu an gidilebilecek şu kısım var. Şuraya girdik. Buraları bir gezdik. Efendim şurada bir kapı açtık şurada bir yerde. Bir de o var. Burada save kısmımız var. Save yapabildiğimiz yer. Bir de aldığımız malzemeleri gelip koyduğumuz bir yer daha var. Kutumuz daha var. Şurada bir şey varmış. Ne bu? Ha, çok güzel. İlk yardım zımbırtısı. Şimdi etrafta gezip işimize yarayacak malzemeleri bir araya getirmeye çalışıyorum. Toplamaya çalışıyorum. Burayı açabiliyor muyuz? Buraya girebiliyor muyuz? Hayır, buraya henüz giremiyoruz. Büyük ihtimal buraya bir daha girmemiz gerekecek. Orada batarya gibi bir şey vardı ya, onu açmamız gerekecek. Onu açtıktan sonra da oradaki bir başka görevi daha yapmış olacağız diye düşünüyorum. Buralarda bir şey var mı? Yok. Buralara baktık. Şu yukarılara bakalım. Yukarılarda bir şey var mı? Burada bir şey yok. Geri geldiğimizde bu arkadaş zombiye dönüşmüş olabilir. He. Neydi? Dur. Dur bir dakika, neydi? Notlara bakalım. Aslan, yaprak, kuş. Aslan, yaprak, kuş. Heh, tamam. Ha, bize bunu verdi. Okey. Aslan madalyon. Güzel. İlk madalyonumuzu aldık. Bir dakika, bu koridorun sonunda bir şey var mı acaba? Bir ona bakalım. Buranın anahtarı gerekiyor. Buranın anahtarı yok. Neymiş? Aa, çok güzel. Kurşun ekledik. Diğer tarafa da bakalım. Orada da kurşun murşun varsa atalım cebimize. Sonra bu aslan madalyonunu aşağıya takacağız. Şurada bir şey var mı? Yok. Abi bir şey parlıyor. Ben de diyorum bir şey var herhalde. Meğer o yokmuş. Öyleymiş yani. Bak buraya girilebiliyor. Buraya girelim mi? Girelim bakalım neymiş burası. Haritaya baktım. Üst kattaki ilk oda burası. Bu ne be? Ot. Koyduk otumuzu. Koyduk otumuzu. Koyduk otumuzu. Aman otum canım otum. Lay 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 lay. Burada bir kasa var. Kasanın şifresini istiyor bizden.
Şurada bir dergi gibi bir şey var. Belki onun üzerinde yazıyordur. Neymiş bu? Hiçbir işe yaramayan bir dergi. Güzel. Burada da o şey maça anahtarı gibi bir şey lazım efendim. Sembolü. Onu bulmamız gerekiyor. Şimdilik üst katta yapılabilecek pek bir şey yok. Her yer kilitli, odalar kilitli. Alabileceğimiz malzemeleri aldık efendim. Şimdi aşağı gideceğiz. Bunları dolaba yerleştireceğiz. Bir de şuraya yerleştirebileceğimiz bir tane anahtar var. Şimdi buraya yerleştirebiliyoruz ama önce şeye bakmamız lazım. Nasıl yerleştireceğimize. Tamam. Hangisinin nereye geldiğini bilmiyoruz. Ama bunun birini buraya koyabiliyoruz. Aa, direkt koydu. Tamam. Birincisi koyduk.
So Elliot was right.
İyi yaptın Elliot diyor.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Ama henüz açılmadı. Açarız kardeş, onu da açarız. Şimdi şu depomuza gelelim. Bu otu buraya koyalım. Sprey kalsın. Bunlar handgun diyor. Bunlar tabanca mermisi mi lan? Tamam, tabanca mermisiymiş. Tabanca mermisini geri aldım. Şu aşağıdaki yerden başlıyoruz. İlk bölümümüz burası. Şurada bir tabanca mermisi daha varmış. Güzel. Buradaki kağıtlar, mağıtlar alınabilecek bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ot alabiliyormuşuz. Bu otu nasıl kullanacağımızı henüz bilmiyoruz. Burada bir Kazım Karabekir Paşa heykeli var. Bunu geçiyorum. Şuraya geliyorum, geri koyuyorum. Bu otu da bu depoya koyalım. Aynen öyle. Bunlar fazlalık biliyor musun? Şimdiden koyabiliyorken koyalım. Belki orada geri dönüş olmayan bir yola gireceğiz. Bir daha bir şey alamayacağız. Yani şeyimiz, sırtımız sağlam olsun. Şunu bir doğru yak kardeşler. Sen kalkacak mısın lan ayağa? Kalk lan. Bunlar arkamızdan aniden kalkıyor. Lan kalkacağım lan ayağa. Allah. Kardeş şu kalkacak kesin lan. Şunu bir doğru yak. Gel de şimdi seninle savaşalım. Savaşmayayım. Abi her şeyin bir anahtar şeyi var. Sembolü var. Da bizim bu depoya bıraktığımız anahtar bunlardan biri olabilir mi acaba? Dur lan gidip bir bakayım. Belki odur. Aha.
Hmm.
Öf, iğrenç olmuş. Koş kanka koş, geri koş. Aman geri koş, hızlı geri koş. Lay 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 lay, hızlı geri koş. Şurada alınabilecek bir şey var mı ya? Bu ne be? Okey. Bir tane tahta parçası aldık. Şu anahtarı bir bakmam lazım. Belki o anahtar işe yarayan bir şeydir. Bunu alıyorum. Şunu koyuyorum. Şu anahtarı bir... Yok dur bir dakika. Bu anahtarı bir incelemem lazım. La bu... Allah kahretmiyor. Bu şeyin anahtarıymış ya la. Gaz istasyonundaki anahtarmış bu. Burada hiçbir işe yaramaz bu. Neyse o geri dönelim. Atmosferi bozduk biraz ama biraz loot odaklı bir oyun olduğu için bozmak zorundayız. Burayı açabiliyor muyuz? Hayır. Buraya geçebiliyor muyuz? Hayır. Burada bir şey alınabiliyor mu? Hayır. Aha. Bu tahtalar buraları şey yapabiliyoruz galiba. Allah belanı. Gel kardeş, kapışak gel. Pasapoydo gibi doğrarım seni. Ne oldu la? Ne oldu? Kardeş Sivaslıyız biz, öyle zombiden korkmayız kardeş. Ne oluyor lan? Oo, bir kayıt. Kasım 25'i. Geçici olarak diyor. Burayı sığınak haline getiriyoruz falan filan diyor. Polis personelinin dikkatine şehri güvenliğini sağlayacağız. Bir tane polis memurumuz yaralandı. Bir tanesi öldü, üçü yaralandı falan filan. 26'sı yine atak saldırı altındayız. Bugün de efendim kayıplarımız fazla. Çok az kişi kurtuldu. Bazı yerleri sağlamlaştırmaya çalıştık. Ayın 27'si.
Batı tarafında bir şeyler olmuş yine. 12 insan ölmüş. Yani bu olay uzun bir süreçte yaşanmış. Böyle bir seferde bitmemiş. Yeni bir harita. Vay. Şeyin haritasının neredeyse tamamını açmış olduk. Şurada bir şey varmış. Buradan bir yere gidiliyor belli ki. Gideceğiz. Aha, çok güzel. Çek kanka bıçağı çek. Çek çek çek. Bıçak çek. Dur ben senin arkadan ağzını bunu bir kırayım senin, dur. Arkadan bıçaklamak bize yakışmaz ama. Seni doğrayacağım oğlum. Ha, ya. Kardeş. Aa, bıçağın bu arızalandı lan. Oo, silah kullanak kardeş o zaman. Bıçak bozulabiliyormuş. Güzel. Ha, dur dur dur. Nasıl yapıldığını anlatıyor. İki tane bundan ekliyormuşsun. High grade bilmem ne ekliyormuşsun. Tamam, bunları da öğrenmiş olduk. Onu geri alalım. Buraya ekleyelim. Allah'ın. Ne böğüsü lan? Neymiş? Bu bizim gelmemizle ilgili bir kağıtmış. Birinci sınıf bir çalışanımızdır Leon. İşte size gelecek, sizinle birlikte çalışacak falan şeklinde. Teğmen'den bir kağıt gelmiş. İlk görevi de unutma Leon, buraları temizleyeceğim. Bütün zombileri <laughs> yok edeceğim. Evet, burada bir şifre var. Şurada bir şey daha var. İki tane şifre var. İki şifreyi de açmamızı istiyor. Tabii bir tane koymamışlar, iki tane koymuşlar. Şunları aslında sopayla mopayla vurup kırmamız lazım ama oyundur bu. Yapamıyoruz öyle bir şey. Burayı açamıyoruz çünkü bak. Burayı açmak istediğimizde gördüğünüz üzere anahtar isteyecek. Neymiş kardeş? Operasyon raporu. Boş ver operasyon. Allah belanı. Dur lan, seni bıçakla patates edeceğim seni, gel.
You bastard.
Gel kardeş kapışak gel. Sen kimi yiyorsun kardeş la? Lan.
Bıçağım da gitgide bozulmaya başladı ha. Kardeş bir şifre bir şey bulak ya. Tamam bıçağı bırak. Bu da şifre istiyor. Ya bir not mod yok mu üzerinde bunların ya? Şifreleri nerede bulacağız? Her yer kilitli arkadaş. Ne biçim karakol burası? La oğlum ben seni vurmadım mı az önce?
Jesus.
Allah Allah çattık ha. Arkadaşlar kızmaya başlıyorum böyle. Ölecekseniz ölün. Evet. Bu ne terbiyesizliktir ya. Bu ne zulümdür. Zulümdür bu zulüm. Allah belanı. Ben seni öldürecektim.
What the hell?
Bunu sen istedin oğlum. Bıçak çekeceğim sana. Ver lan bıçağımı geri. Bıçağım da fena bozuldu ha. Tamam bıçağı kapatıyoruz. Amanını bıçağım, aman bıçağım. Burası açılmıyor. Geri nasıl döneceğiz la biz? Ha burada bir şey var. Ha kurşunmuş. Çok güzel. Güzel. Buradan çıkamıyoruz. Bakın. Buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkamıyoruz. Kapılar kapatıldı. Sen de yani artık cozuttun kankala. Heh. Kurşun yok mu sizin üzerinizde be? 3-5 kurşun. 3-5 kurşun ve gönül yarası. Yok abi kurşun murşun yok. Buradan geldik zaten. Burada bir şey yok. Bir de şuraya gidelim bakalım. O ne la? Ha.
Now what?
Gel kardeş. Çabuk çabuk şunu al. Şunu da al. Ha bunu tak. Aynen öyle. <laughs> Şurada ne yazıyormuş bir bakalım. Abi hiç şifre mifre yok. Burada neler varmış bir bakalım. Alayım ben onu kardeş. İlaç. Barut. Bunların hepsi de şeymiş yani. Şurada bir kayıt alalım. Güzel. Kaydımızı aldık. Bu depomuz mu bizim? Oo çok güzel. Depomuza otlarımızı motlarımızı koyalım. Tamam. Bıçağımız da çok kötü durumda. Ne yapsak ki? Bu neymiş? Heh. Bu ne? Kırmızı çiçek. Koy. Bu nedir kardeş? Dikkat edin diyor. Burada film çekilir. Bu neymiş? Burada bir şey mi üretiyoruz? Ne yapıyoruz? Tamam. Film bulursak buraya getireceğiz demek ki. Tab edeceğiz burada filmleri. Demek ki bir film bulacağız. Buraya bunu koyduklarına göre. Kardeş bu otu da buraya koyuyorum. Tamam. Bıçağımı şuraya koyuyorum. La yok bıçağımı al, bıçağımı al lazım olur. Tamam. Bu bıçağı tamir edemiyor muyuz ya? Ya yine bıçağı aldı deli deli yürüyor. Heh. Üst kata çıkalım. Kolay gelsin kardeş. Vev möv yok. Vev möv istemiyorum. Çek bıçağı kanka. Bu seninle kapışır şimdi. La kardeş bunların hepsini böyle her seferinde şey mi yapacağız biz? Hı. Çok güzel. Bisiklet mi bu? Bu ara 17 dakika olmuş. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğim. Normalde çok gergin bir oyun olduğunu falan söylediler ama ben çok şu an için çok gerilmedim. Bir iki ufak korktum ama <laughs> çok gerilmedim. Bakalım önümüzdeki dakikalarda bizleri neler bekliyor. Birlikte oynayıp göreceğiz efendim. Bay bay.